Evet. Selam, ben Bulut. Bugün Doors oynayacağız ama bu Doors'ta ne kadar speedrun yapacağımızı göstereceğim. Ee, ama başka bir, bir videoda olabilir. Part ikisi gelecek. Part ikisi gelmeden sen de alttan like atıp abone olduysan özel sunucuya giriş yapıyoruz. Benim kendi sunucum. Giriyoruz. Gel özel sunucu. Floor ikiye gel be. Adamlar Floor ikiyi çıkarttı. O kadar zekiler ki. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Asansörler bug'a girmiş. Yok. Arkadaşlar bu, bunun videosu sonra gelecek. Şu şuranın videosu sonra gelecek. Ben niye altmış iki kez öldüm? Bekle, başarımlara bakalım. Aa. Abo, abo, abo. Bir sürü başarım. Neyse arkadaşlar, biz hemen uzatmayıp videoya geçelim. Burayı size durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an yüklendi. Şimdi nereye kadar geleceğiz bilmiyorum ama speedrun yapmaya çalışacağım. Bu arada şuradaki açı almayacağım ya. Bu arada arkadaşlar hiç Jeff Shop'tan haç falan almayacağım. Bu arada arkadaşlar Jeff Shop hani şu rush geliyor ya. O zaman işte ya kapı niye açılmadı? O zaman e, El Goblin'e saklanıyor. Jeff Shop kapanıyor. Yani hiçbir şey alamıyoruz. Rush geldikten gittikten sonra. Orayı vitaminle giderseniz ben araştırdım. Bu arada arkadaşlar ben, ben yanda param görürsünüz. Yanda param çok var. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme var. Şimdi pek konuşmayayım. Bu arada arkadaşlar Super Hard Mode gelecekmiş. Herhalde. Gelir mi bilmiyoruz ama bu Floor iki güncellemesinden sonra Super Hard Mode gelir mi bilmem ama bence gelir ya. Hem The Hunt'la birleşebilir Super Hard Mode. Bakın Dor soracakmış. Ee, Super Hard Mode gelecek herhalde. Gelmeyebilir de onun videosunu da çekeceğim. Bu arada arkadaşlar Seek bayağı zor. Değil. Rush ondan sonra geliyor. Bir de bugün e, dolaba girmeme challenge yapacağım.
Bakalım yap. Bu arada arkadaşlar burada saklanacak yer. Baga bak. Oha. Arkadaşlar bu arada burada ışık yanarsa ya buraya saklanabilirsiniz ya da buraya... Oha. Ya da buraya gelebilirsiniz. Size bıraktım. Ya arkadaşlar. Bunu da gireyim ya. Bence üç canımız olsun. üç can da yapamazsak cort olacağız. Video bitecek. Mumum var benim. Niye? Işık yapmıyorum ben. Aha gördüm. on üç. on dört. Tamam. Biliyorum. Bu arada arkadaşlar pısçı gelir diye pıs mı dedi lan? Arada şuradaki paraları alıyorum. Oy. Bu arada arkadaşlar ben ya bıktım senden bir ice ya. Şu an bir dolaba girmemekte birinci hakkımızı kullandık. Bu arada burada gelirse benim kaçacağım yer belli. Şurada duracağım. Neyse. Oha. Anahtarın Guiding Light tabii ki bize yardım ediyor. Bu arada The Hunt üstüne şey almak için ben oyunu bitirdim. Hmm. on sekiz. Tamam. yirmi. on dokuz. Heh, doğru kapı. Oh. Bu arada arkadaşlar mouse'la oynadığım zaman da gelecek doğrusu. Baya bir ölüp de <laughs> şey yaptım. Bakın. Çakma. Ah. Ya bunu da mı gireceğim? Ya. Rush. Ne oluyor lan? <laughs> Ödüm koptu. Rush tekrar gelirse bu arada ben yandım. Aa! Ice'ın vuruş gücünü. Arkadaşlar burası uzun sürecek. Ar- <laughs> Arkadaşlar şansı maymuncuk buldum. Maymuncuğumu harcayacağım. yirmi altı. Bu arada arkadaşlar ben ses kastım. yedi. Oğlum ne arayayım?
Pıst mı? sekiz. Sekiz de az kaldı ha. Sekiz az kaldı. Bu arada arkadaşlar Seek'te durdurmayacağım. Kaçtı? otuz, tamam, otuz bire geçeceğiz. Ah. Ya. Hatta dört hak. Tamam, dört like atmanızı bekliyorum. dört hak olacak. Ha, ha, ha. Attınız mı? Attıysanız devam. Teşekkürler bu arada attıysanız. otuz iki. otuz üç, otuz üç, otuz üç, otuz dört. Yandım. Aa, yanmadım. <laughs> Yeah! Ölmedim. Burayı biliyorum ben. otuz beş o. Ya. Burası mı? Bek- Bekleyeceksiniz. Arkadaş, arkadaşlar anahtarı buldum. Sonunda. Aa, Guiding Light. Tamam. Guiding Light ise süper. Anahtar burada. Anahtarı bulduğumuza göre. Yi, yi, yi. Ya. Arkadaşlar durdurmayacağım. otuz yedi. Aa, önceden yanıp sönüyordu. Şimdi yanıp sönüyor. Ha, Seek'e geliyoruz. Hi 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 hi. Arkadaşlar Seek geliyor. Bu arada arkadaşlar bu çocuklara özel değil. <laughs> Baksana canavar geliyor. Ca ca canavar geliyor. Canavar gel. Gel abi gel. Topla da gel. <laughs> O şarkıyı ben biliyorum. Çok güzel. Kral Şakir. Bir. Oyun beni telafi etmeye çalışıyor. O sırada benim <laughs> dayanıklı. Hop. Eller eller. Ya bu eller çok kolay. Bebek desen geçer. Yok ya, abarttım. Abartan ben. Ha ha. İyi. Seek'in nasıl kapıya vurduğunu gözlü, gördünüz mü? Oha. kırk altıya gelmişiz. Süper. Burada değil.
Buradaymış. Ya karakter salaklıyor mu ya? Bugün karakter iyi değil herhalde. <laughs> Ya. Herhalde bende bir sıkıntı var ya. Baykofe'li geçemedi. Ya bak burada geleceğini diyor bu figür. Aa. Yo bu arada. <laughs> Aa burada. Aa! Haç yerine çakmak var. Bu arada burada saklanabilirim. Açıl. Uy figür. Bu arada arkadaşlar kaç saniyemiz kaldı? Oha. on dakika. Dünyanın en iyi speedrun'ı. Arkadaşlar. Buraya ben geçeyim. Sizi bir anlığına göremeyeceğiz. Şurayı görün. <laughs> Görmediniz. Ama arkadaşlar benim buraya geçmem lazım. Yoksa e, hesap ödeyin diyor ama ben ödeyemiyorum. Yani telefon numaramızı soruyor. Ben burayı durduruyorum ve birazdan size o Jeff Shop'ta oynatacağım. Hadi oraya geçelim. Arkadaşlar geçtim. Geçtim, süperim. Bakın geçtim. Aldım. <laughs> beş T L'm kaldı, yok artık. Arkadaşlar şimdi burada rush gelirse yanmam. Çünkü haçım var. Haçımla rush'ı durdurabilirim. Bakın. Bakın. Rush geliyor. Geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz abi. Geri. Jeff Shop'un olduğu yere gidiyoruz. Boş, boş. Boş. Jeff Shop yok. Burada. Burada. Ne yapıyorsun lan? Senin koltuğun burası değil mi? Burada oturuyordum. Baba ne oldu lan? Bob. Bob iyi. El Goblino. Seni nasıl görmedi? Jeff Shop kapatmış. Baksanıza. Tip atamıyoruz. Aa, kapatmış. Arkadaşlar kapatmış. Bu gizem videosunu da çözdük arkadaşlar. Jeff Shop kapa kapattı. Gördünüz mü? Size kapattı dediğim buydu. Aa, kapatmış. Bu arada arkadaşlar rush gelirse kullanacağım videonun sonuna geliyoruz.
Gördünüz mü? Jeff Shop resmen kapatmış. Yok, Jeff Shop diye bir şey yok. Eşyalar da gitmiş gördüyseniz. Bu arada bir gizem videosu da çekeceğiz. O videoda da e, El Goblino'yu koruyup haçı alıp tutarsak ne olur? O gizem videosu da gelecek. Ben gizem videosuna ne ara döndüm lan. Ama bakın bu gizemi de çözdük. Size dediğim buydu. El Goblino saklanıyor. Jeff Shop kapatıyor. Ne hiç? Anan. Pardon. Jeff Shop kapatıyor. Size dediğim, anlatmak istediğim aslında tek şey buydu. üç. Bas. Crucifix basacağım. Bakın. <laughs> Ağla Screech ağla. Screech ağla. Screech ağla. Evet arkadaşlar, bir videonun da daha sonuna geliyoruz. Bugün Jeff Shop'un kapattığını öğrendik. Ben biliyordum. Size de öğretmek istedim. Bu videoya süper like gelirse bu serinin ikincisi gelecek. Çok uzatmadan bu yeah!